Evet arkadaşlar, yine yüklendik ve kulübemize doğru yola düştük. 2 günlük bir kamp programı yaptım. 2 gün boyunca burada kalacağım. Kulübede olacağım. Pek çok planladığım aktivite var. Bunları gerçekleştirmeye çalışacağım. Size de güzel anlar yaşatmayı planlıyorum. Pek çok şey paylaşacağım. Evet, işte bizim güzel şirin kulübemiz. Burada 2 gün boyunca sizlerle birlikte olacağım. Hep birlikte burada 2 gün kamp yapacağız arkadaşlar. Bu arada ateş böcekleri çıktı arkadaşlar, bilginiz olsun. Bugün biraz rüzgar var. Bilmiyorum gece görebilir miyim onları ama geçen hafta birkaç tane görmüştüm. Bu hafta daha fazla görebileceğimi düşünüyorum ateş böceklerini. Gecenin karanlığında o kadar böyle gizemli bir hal alıyor ki o ateş böceklerinin uçuşmaları falan. Karanlığın içinde uçuşan ışık parçaları görüyorsunuz. İnanılmaz, inanılmaz. Güzel oluyor.
Arkadaşlar şu gördüğünüz mantar tamamen zehirlidir. Sakın bu mantarı yemeyin. Elinizi dahi sürmeyin. Kırmızı renkli mantarları asla yemeyin.
Ormanda en çok karşımıza çıkan bitkilerden bir tanesi şu dikenli sarmaşık.
İnanın insanın elini, kolunu, her yerini parçalıyor. Pantolonlarını bile parçalayıp yırtıyor. Fakat bu bitkinin güzel bir tarafı var. Şu uç kısımlarını gördüğünüz şu en uç kısımları yeniyor ve inanılmaz lezzetli bir bitki. Bunu da ben tesadüfen öğrendim. Tam şuradan koparıyorsunuz bunu. Dikensiz zaten bu kısmı. Bunu soğanla falan kavrulup yemeği falan yapılıyormuş ama böyle doğal hali sade sade bile çok lezzetli bir tadı var. Mutlaka bunu <laughs> deneyin derim. Tabii denemek isterseniz. Kendinize aktivite yaratabilirsiniz. İnternette bulabileceğiniz pek çok sayfada yenilebilir bitkiler var mesela. Onları arayabilirsiniz. Onlarla vakit harcayabilirsiniz. Mantarlarımız var. Bu bölgede oldukça çok çeşitli mantarlar var. Ama genelde zehirli mantarlar, ağaç mantarları var. Bunlarla ilgileniyorum. Onların araştırmalarını falan yapıyorum. Hangisi yenir, hangisi yenmez. Sadece kendimce bunları öğrenmek için yapıyorum. Yani doğaya geldiğiniz zaman doğada öğrenebileceğiniz o kadar çok şey var ki, o kadar çok detay var ki, inanılmaz fazla detay var. Yani böceklerin hareketlerini bile takip edebiliyorsunuz bazen. Yani oturup onları seyredebiliyorsunuz. Rüzgarın böyle dalga dalga geçişini, yaprakların böyle tıpkı denizdeki oluşan dalgalar gibi böyle yaprakları böyle sallayarak geçişini bile seyredebilirsiniz. Yani eğer huzur bulmak istiyorsanız huzuru bulabileceğiniz çok nokta var. O yüzden keyfini almaya çalışın. Yani doğaya çıktığınız zaman sadece ormanı görmeyin. Ağaçları görün, yaprakları görün, bitkileri görün, kuşların seslerini dinleyin, böcekleri izleyin. Değil mi? O kadar çok detay var ki anlatamam yani. Pek çok aktivitede bulunabilirsiniz. Bol bol yürüyüş yapın mesela ormanda. Böyle işte. Köftelerimiz şu an pişiyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, köftelerimiz pişti. Şimdi köftelerimizi afiyetle yiyeceğiz.
Bir gecenin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. İnsan bazen çadırdan çıkmak istemiyor. Ha, o kadar rahat ki. Uzun bir uyku olmuş ama.